Merhaba arkadaşlar, eğitimde proje hazırlama dersinde yaptığım paydaş analizinden bahsedeceğim. Konum şuydu: öğretim adaylarının eğitim görürken yeterli miktarda sunu yapamaması ve staj programının geç başlaması. İzleyeceğimiz adımlar: paydaşların belirlenmesi, ilgi ve çıkarlarının belirlenmesi, paydaşların güçlü ve zayıf yönlerinin saptanması, paydaşların olası eylemleri. 5 tane paydaşımız var. Öğretmen adayları, öğretim üyeleri, fakülte yönetimi, stajyerlere yardımcı olan öğretmenler, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri. Bunların rollerinden, ilgi ve çıkarlarından, güçlü zayıf yönleri, etkilenme dereceleri ve olası eylemlerinden bahsedeceğim. Öğretmen adayları katılımcı rolünde, ilgi ve çıkarı, tecrübe ve kalitenin artması, güçlü yönü doğrudan erken deneyim, zayıf yönü endişeli eksik hissetmesi, etkilenme derecesi yüksek, olası eylemde çalışmaya bağlı gelişip değişebilmesi. Öğretim üyesi danışman rolünde, ilgi ve çıkarı öğrenci başarısı, güçlü yönü bilgi birikiminin fazla olması, zayıf yönü sayı fazlalığından dolayı bütün öğrencilere gerektiği kadar zaman ayıramaması, etkilenme derecesi orta, olası eylemi ise motivasyonu ve istikrara destek sağlayabilmesi. Fakülte yönetimi organizatör rolünde, kaliteli ve tecrübeli öğretmen yetiştirme gururu. Güçlü yönü karar alma etkisi, zayıf yönü finansal eksiklik yaşayabilmesi. Etkilenme derecesi orta, olası eylemi ise finansal destek bulabilmesi. Stajyerlere yardımcı olan öğretmenler. Burada işbirlikçi rolünde, ilgi ve çıkarı ders yükünü hafifletme şansını bulabilmesi, güçlü yönleri sınıfta söz sahibi ve değerlendirmeyi yapacak kişi olması, zayıf yönü genel kuralların gölgesinde kalma ve kaynak yetersizliği yaşayabilmesi, etkilenme derecesi yüksek, olası eylemi ise süreci olumlu ya da olumsuz yönetebilmesi, yani öğretmen adayına yeterli katkıda bulunabilmesi, onun tecrübeyi arttırması için gelişmesini sağlayacak eylemlerde bulunması, yönlendirmesi diyebiliriz. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri, rolü katılımcıya eşlik etmesi, ilgi ve çıkarları farklı bir öğretmen ile deneyim yaşaması, güçlü yönleri sayıca çok olmaları, zayıf yönleri yaş grubu faktörünün etkisiyle bilgi ve beceri eksikliği, etkilenme dereceleri orta, olası eylemi ise aktif katılım sağlayamaması ya da ilgisiz davranması. Paydaş analizim bu kadardı. Teşekkür ederim.